Jose Saramago Çatıdaki Pencere. Jose Saramago 16 Kasım 1922'de Portekiz'de dünyaya geldi. 18 Haziran 2010'da kendisini kaybettik. Çok sayıda kitabı var. Portekizli yazarın bir dönem Portekiz Komünist Partisi'ne de üye oldu ve Portekiz'de dini görüşleri sebebiyle sürüldü. Kanarya Adaları'nda yaşamını sürdürdü. Çatıdaki Pencere romancılığının ilk yıllarında yazdığı ancak ölümünden sonra yayınlanan bir kitap, bir roman. Bir binada her bir dairede yaşanan hayatları aktarıyor bu roman. Jose Saramago'nun bu benim okuduğum dördüncü romanı. Kitaptan bir alıntı da yaptım kendime ama kitabın son bir kısmı var. Onu sizlerle paylaşayım. Haklısınız dostum ama belki de uzun bir süre daha böyle olması gereklidir. Sevgi üzerine bir şeyler inşa edebilmenin mümkün olacağı gün henüz gelmedi. Jose Saramago'nun Çatıdaki Pencere isimli kitabından benim şahsen beğenip de not aldığım kısım ise şu şekilde. Zaman değişmişti. Fransa'ya gitmeden önce dostlarımın arasında fikirlerimi yüksek sesle dile getirebilirdim. Kimsenin aklına polise ya da patrona şikayet etmek gelmezdi. Artık susma zamanıydı. Sustum. O dönemde Mariana ile tanıştım. Onu şimdi gören o zaman nasıl olabileceğini hayal etmekte zorlanır. Bir Mayıs sabahı kadar güzeldi. Jose Saramago Çatıdaki Pencere, dediğim gibi insan hayatlarına dokunan, insan hayatlarını aktaran bir binada, dairelerde yaşanan hayatları aktaran bir kitap, bir Jose Saramago kitabı tavsiye ederim.